Beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi ve koşu başladı değerli izleyenler. Biraz dağınık bir çıkış oldu ki taylar için normal bu. Şu anda en geride 6 numaralı Muşarraf var. Bunu söyleyebilirim start çıkışında. İyi çıkış yapan 3 numaralı Kaportacı öne geçti. Kaportacı'nın hemen dışından mücadeleye katılmaya çalışan 7 numaralı Seneca farkı da açmaya başladı Seneca. Daha sonra 4 numaralı Long Victory 3.lüğe girdi. 3 boy geride 14 numaralı White Butterfly. Hemen dışına 2 numaralı Good Lad geliyor. Daha sonra 5 numaralı Mamba Mentality. 7 numaralı Seneca 4 boy avantajlı geliyor son viraja. 3 numaralı Kaportacı ikincilikte. Kaportacı'nın 2 boy gerisinde içeride 14 numaralı White Butterfly var. En dışta 2 numaralı Good Lad. Mücadeleye katılmaya çalışan diğer isim daha geriden 13 numaralı My Pacific Girl en dışa çıktı ve mücadeleye katılıyor. Son 400'ü Seneca önde geçti fakat önce 2 numaralı Good Lad onu yakaladı. 3 boy geridense dıştan 13 numaralı My Pacific Girl'ün çabaları var. Ortada Kırtay ise 14 numaralı White Butterfly. 2 numaralı Good Lad önde, 3 boy gerisinde White Butterfly'ın dışarıdan 13 numaralı My Pacific Girl'ün gayretleri var ancak 2 numaralı Good Lad önde. Fark 4 boy. İkinciliğe giren 14 numaralı White Butterfly farkı azaltmaya çalışsa da 2 numaralı Good Lad önde. Son koşu 2 numaralı Good Lad Ahmet Çelik'le kazanıyor. 14 numaralı White Butterfly ikinci oldu. Son ataklarıyla 5 numaralı Mamba Mentality üçüncü bitirdi yarışı değerli izleyenler. 13 numaralı My Pacific Girl dördüncü, 12 numaralı Lindos'ta beşinci oldular. Koşu 2 numaralı Good Lad Ahmet Çelik'le kazandı.